Selamlar arkadaşlar, ben Busenur Kabak, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgi Teknolojileri Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bugün sizlere yapay zekada yapay balık sürüsü algoritması konusundan bahsedeceğim. Konu başlıkları çok kısa. Yapay balık sürüsü algoritmasının detayı, avantaj, dezavantajları, rakipleri gibi ana başlıklarımız var. Onlardan bahsedeceğim. Sürü zekası optimizasyon algoritmalarına gelmeden önce optimizasyon nedir ondan bahsedeceğim. Bir problemin belirli koşullar altında en iyi çözüme ulaşabilme işlemi aslında. Burada sürü zekası optimizasyon algoritmalarında birçok aslında seçenek var. Kuş sürüsü algoritması, ateş böceği algoritması, yapay balık sürüsü algoritması gibi birçok algoritma var. Ben burada 3 tane örnek verdim ve geri kalanda da yapay balık sürüsü algoritmasından bahsedeceğim. Burada sürünün anlamı aslında en adet temsilcinin bir amaca yönelik davranışını kontrol etmek. Yani bu bir kuş olabilir, bu bir ateş böceği olabilir, balık olabilir ve kolektif zeka temsilcileri arasında sık tekrarlanan davranışları incelenmesi diyebiliriz. Bu bir sürü davranışı olarak nitelendirilir. Karınca koloni algoritmasında da herhangi bir yiyecek aranırsa karıncalar tarafından yuvalarına en yakın mesafeyi seçmeyi deniyorlar. Yani şöyle, önlerinde bir engel varken engelin etrafından dolaşarak en kısa mesafeyi bulmaya çalışıyorlar ve her optimum sonuca da ulaşabiliyorlar bu şekilde. Ateş böceği algoritmasında da yine aynı mantık var. Burada da ateş böceğinin ne kadar parlak olması önemli oluyor. Yani parlaklığı ne kadar fazla olursa o kadar çekici olduğu için daha az parlak olan ateş böcekleri çekici olan ateş böceklerine doğru yöneliyor. Buradaki mantık da bu şekilde oluyor. Yani burada aslında iterasyonlar koşuluyor. İterasyon bir sonraki adıma geçiliyor ve eğer ki karşılaştırılan çözüm önceki çözümden kötüyse mevcut durumunu koruyor. Kuş sürüsü algoritmasından bahsedecek olursak da burada da parametreler var, karar değişkenleri, sınırlayıcılar var. Üç davranış biçimi var kuşların, örnek veriyorum. Yemek, avlanmak ya da uçmak gibi nitelendirebiliriz. Buradaki pozisyon bilgisi tekrardan önemli. Hafıza güncelleniyor. Eğer ki bir mevcut durumdan daha iyi bir konum varsa ona göre işlem yapıyor. Yapay balık sürüsü algoritmasından bahsedecek olursak da yiyecek aramada balık sürüsünün sosyal davranışlarının simüle edilmesi aslında optimizasyon algoritması. 2002 yılında bulunmuş, Xin Li tarafından önerilmiş. Doğada balık yiyeceği besin değeri yüksek olan alanları tek tek dolaşarak bulabiliyor ya da diğer balıkları izleyerek yoluna devam edebiliyor.
Bir yapay balığın yaşadığı ortam başlıca bir çözüm uzayı olarak adlandırılıyor. Ve burada yapay balıkların konumu oluyor aslında. Ben buraya sözde kodunu ekledim. Burada 5 tane fonksiyon var ve zaten yapay balık sürüsü algoritması 5 aşamadan oluşuyor. YB av, YB sürü, takip, hareket, atlama ve değerlendirme olarak 5 fonksiyondan oluşuyor. Burada örnek olarak avdan bahsedecek olursak av aslında balık görme ve hissetme duyusuyla hareket belirlemek için su, gıda yoğunlaşmasını algılıyor ve sonra ona göre bir eğilim seçiyor. Ya da değerlendirme olacak olursa da daha demin de bahsettiğim gibi bir sonraki aşamada yeme daha yakınsa o konumu baz alıyor ve ona göre hareketini sağlıyor. İş akışından bahsedecek olursak da burada popülasyon başlatılıyor ve davranış seçimi bir sonraki adımda karar verici oluyor. Takip eden davranış mı olmalı yoksa davranış arama mı olmalı, kaynaşma davranış mı olmalı? Ve eğer ki bu davranışlar arasında herhangi biri seçildiğinde bir yakınlık ya da mevcut durumu koruma, mevcut durumdan daha kötü bir durum olursa güncelleme gerçekleşmiyor. Ama eğer ki daha iyi bir durum elde edilebilirse o zaman güncelleme işlemi gerçekleştiriliyor. Burada parametrelerimiz var. Balıkların uzunluğu, görsel çapı, balık sayısı tanımlanması gibi. Yani kalabalıklık faktörü. Bunlar aslında parametre bizim için. Daha sonrasında balık sayısı tanımlanıyor. Bu bizim iterasyonumuz oluyor. Kaç kere bu döngünün gerçekleşeceğini hesaplıyoruz aslında. Sonrasında toplayıcı faaliyet tanımlanıyor ve daha iyi olup olmadığını test etmeye başlıyoruz. Buraya bu arada kodunu da ekledim bir önceki sayfaya. Eğer mevcut durumdan daha iyi ise balık sürüsü yiyecek aktivitesini uyguluyor ama eğer ki daha kötüyse aktivite gerçekleştirmiyor. Olduğu yerde kalıyor. İ kadar iterasyon olabiliyor. Burada rand fonksiyonu 1 ve 0 arasında değer alıyor. Ben buraya fonksiyonunu da ekledim. Bunu söyleyebilirim. Özellikleri de şöyle: ölçeklenebilirlik, hız, paralellik, kurala dayalı davranış gibi sürü algoritmasının aslında özellikleri mevcut. Avantajları ise genetik algoritmada kullanılan mutasyon süreçleri ve çaprazlamaya sahip değil. Bu bir avantaj. Bu yüzden daha kolay şekilde yürütülebiliyor. Arama davranışının temelini oluşturuyor aslında. Davranış seçim algoritmanın kararlılığını ve yüksek verimliliğini garanti ediyor. Uygulama alanları da ben araştırmalarım sonucunda bir drone'da örnek buldum. Drone sürüsü şeklinde bir inceleme yapılmış. Bu da benzetim yapılmış. Bu teknolojinin uygulanmasıyla hızlı bir şekilde organize olabilmelerini sağlamış bu algoritma ile beraber ihtiyaç duyulan. Buraya haberin de linkini ekledim. Oradan da bakabilirsiniz.
Bir de performans karşılaştırması yaptım. Burada kuş arama sürüsü algoritmasıyla, parçacık algoritmasıyla yapay balık sürüsü algoritmalarını karşılaştırdım. Burada eksi 50 ve 50 arasında tanımlı olan 30 boyutlu Rosenbrock fonksiyonunda farklı parçacık sayısı 1000 iterasyonda kullanılmış. Bunu bir araştırma yapılmış bir tezden buldum aslında ve en iyi şekilde YBSA'nın çıktığını görüntülenmiş. Performans olarak da bu sebeple YBSA seçilebilir kanısına varılmış. Bu şekilde yapay balık sürüsü algoritmasının performansı da karşı yaptığım çalışma ile ilgili kaynakları da buraya ekledim arkadaşlar. Kontrol edebilirsiniz. Siz de bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.